Hollanda Parlamentosu'ndan e, Gaziantep ve Antakya'ya gelme şansımız oldu Save the Children'le. Bildiğiniz gibi e, Hollanda e, milleti e, Türkiye depremzedeleri için gerçekten e, hem birlik oldular, bir oldular ve e, milyonlarca e, para topladılar. E, ve bu, bu paralardan e, bir kısmı da Save the Children'a gitti. E, onlarla iki gün, üç gün e, beraber e, yaptıkları işleri gördük. Gerçekten çok güzel işler yapıyorlar. Şu an bir okuldayız. Bu okul e, Save the Children tarafından rehabilite, rehabilite edildi. Ama gerçekten bundan fazla psikososyolojik e, destek de veriliyor çocuklara. E, Biz Hollanda'ya buradaki öğrendiklerimizi geri götüreceğiz ve Hollanda'daki desteklerimizi gerçekten e, esirgemeyeceğiz e, Türk halkına, hele o depremden etkilenen herkese. Ama Save the Children'ın yaptıkları çok güzel.